Merhaba kızlar, ne haber? İyi misiniz? Bir hafta oldu görüşmeyeli değil mi? He? Nasıl geçti bensiz günleriniz bakayım? Özlediniz mi babanızı? Değil mi aşklarım? Aşklarım, dünya güzellerim. Neredesiniz lan? Hadi bakalım şimdi yumurtalarınızı alalım. Yumurtaları biraz toplayalım bakalım. Evet. Tavukların tüneklikleri çökmüş. Oğlum kilo mu aldınız? Ne yaptınız lan? Tünekliği çökerttiniz böyle. He? Keratalar. He, yumurta durumunuz nasıl bakayım? Maşallah. Maşallah hocam, maşallah. Ama çok pisletmişsiniz. Niye böyle? Hı? Bura biraz daha temiz. Bakayım. Aa, burası daha temiz. Burada bir taş var. Bu taşın ne işi var lan burada? Allah Allah. Orada bir yumurta kırmışlar. Bir de üste bakalım. Yukarısı nasıl ya Allah, bismillah diyelim. Hoppa! Aa, bura biraz daha temiz. Çok güzel. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi verimimiz gayet iyi. Yumurtalıkların hepsi dolu. Maşallah. Maşallah hocam, maşallah. Süper. Süper süper. Buradakilerini almıştım. Oradakini de aldım. Allah'tan son anda devrilmekten kurtulmuş yumurtalık. Tünekliğin üstündeydi çünkü. Tüneklik çökünce orayı kurtardık. Şimdi yumurta toplamaya devam edelim. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi maşallah diyelim lütfen. Yumurtalarımız, tavuklarımız gayet yediklerinin hakkını vermişler. Çok iyi. Aferin kızlar size. Aferin. Hep böyle olun, tamam mı oğlum? Yediğinizin hakkını verdikçe ben sizi doyururum. Sularınız maşallah dolu. Bidonunuz da dolu. Sıkıntı yok. İyi, çok iyi arkadaşlar. Bir hafta da oldu gelmeyeli. Normalde arada sırada uğruyorum. Bu hafta uğrayamadım. Tavuklarım beni özlemiş. İçeride de feriklerim vardı. Onlar hep horoz çıktı, ötüyor bak. Horoz oldular da ötüyorlar bak, keratalara bak. Evet, şimdi yumurtaları toplayalım, sonra bu tünekliğimizi. Ah, sesini yerim senin ben sesini. Sen horoz mu oldun sen? He? Büyüdün de horoz mu oldun ne? Aferin benim güzel horozlarıma.
Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Lütfen videomu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayalım. Paylaştıkça hayat güzelleşiyor. Dertler azalıyor, sevinçler çoğalıyor. Sevincimizi paylaşalım. Hoşça kalın, dostça kalın. Bugünlük bu kadar. Gördüğünüz gibi şuradan çıkıyorlar arka tarafa. Buralarda böyle zamanlarını geçiriyorlar çok şükür. Hadi bay bay. Kazlar ne haber? Kazlar da bir hafta oldu görmeyeli. Onlar da biraz acıkmışlar ama şimdi yem verdim. Yesinler bakalım. Ateş, sen ne yaptın oğlum? İyi misin? Nasıl geçti günün? Aferin sana Ateş. Sen çok akıllısın. Yemeğini yiyor musun? Ah, öyle yapıyor ki beni bırak diyor yani. Serbest bırak diyor beni. Yemeğini yesin diye bağladım. Normalde açıkta duruyor. Hadi açayım ben seni. Hadi bırakayım ben seni, sen git. Bırakayım ben seni aşkım. Sen bağlı aç şey değilsin, alışkın değilsin. Hı. İşte bu kadar. Aslan parçam benim. Hadi afiyet olsun oğlum sana. Kuzularım. Ah benim güzel kuzularım. Ah benim güzel kızlarım benim. Benim güzel kara kızlarım, ak güvercinlerim. Size biraz ekmek atayım da şöyle oyalanın. Hadi bakayım. Siz oyalanın, ben yumurtalarını toplamaya devam edeyim. Evet. Çok iyi. Maşallah. Maşallah maşallah. Gelin bakayım benim güzel yumurtalarım. Gelin benim güzel yumurtalarım. Benim güzel bebişlerim. Geçen de böyle yaptım. Bir koli yumurtam buradan düştü. 15 tanesi kırılmıştı. Şimdi çok dikkatli yapmam lazım. Evet, biraz tehlikeli burası arkadaşlar. Yumurtalar her an dökülebilir. Hoppa. Maşallah. Harikasınız kızlar. Harikasınız. Yumurtalarım da biraz büyümeye başladı yavaş yavaş.
Evet. Bir tane kırığımız var. Oh, dökülecekti. Neyse arkadaşlar, ben tek elle çekiyorum bir taraftan, bir taraftan da yumurta toplamaya çalışıyorum. Biraz zor oluyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın. Dediğim gibi videomu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Değil mi kızlarım? Bay bay.